Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Evet, önemli bir hafta, önemli konular, önemli olaylar geliyor arkadaşlar. Önümüzdeki hafta çok çok önemli demiştim. Geçen haftaki yayınlarımın tamamında bu haftanın önemini sizler için aktarmıştım. Hatta bu hafta sonunda bu kadar sakin geçeceği konusunda da sizlere birkaç uyarıda bulunmuştum. Evet, nitekim takip ettiğimiz, incelediğimiz ve öngördüğümüz gibi bu bizi haklı çıkardı. Hafta sonu neredeyse bir ölüm sessizliği var. Bitcoin'de neredeyse arkadaşlar sadece 100 dolarlık, hatta şöyle bakın 4 saatli alayım. Neredeyse arkadaşlar 100 dolarlık 3 gündür bir oynama var. Gördüğünüz gibi, hatta şöyle bir saatli alayım daha kolay görürsünüz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu sakinlik, hafta sonu sakinliği ve hiçbir şekilde Bitcoin şu anda oynamıyor. Maalesef bu da arkadaşlar dediğim gibi tamamen Fed'in etkisi. Peki Fed'in etkisi nasıl olacak? Bizleri hangi yola itecek? Kripto para piyasasından neler getirecek, neler götürecek, bunların hepsini detaylı olarak sizlere aktaracağım. Şimdi sevgili dostlarım, 26 Temmuz günü, 26 Temmuz günü saat 21 itibariyle Fed'in faiz kararı geliyor. Amerika'dan Merkez Bankası'nın bu Fed faiz kararı tüm küresel ekonomik gelişmelere etki edecek. Biliyorsunuz ki dostlarım, Amerika dünyanın bir numaralı ülkesi, ekonomi olarak da şu anda zirvede. Haliyle oradaki bütün ekonomik gelişmeler dünyadaki küresel ekonomiyi direkt olarak etkiliyor. Haliyle bundan da dolaylı olarak kripto para piyasası etkileniyor. Şimdi sevgili dostlarım, son 48 saatte kripto para piyasasına sadece 20 milyar dolar çıktı. Önemli bir para değil. Sadece tek sıkıntımız kripto para piyasasının hacmi. Adeta piyasada ölü sessizliği var arkadaşlar. Bu ölü sessizliği de dediğim gibi hafta içinden öngördüğümüz gibi Fed'in faiz kararının öncesindeki bu fırtına öncesi sessizlik. Yani kripto para piyasası şu anda Fed faiz kararını fiyatlıyor. Bu ne demek? Önceden Fed'in faiz kararına göre kendini fiyatlayarak arkadaşlar bundan sonraki oluşacak tüm gelişmeleri kendi içerisinde bertaraf etmiş oluyor. Yani açık açık önlemini almış oluyor. Şöyle düşünün, bir sağanak yağmur gelecek, onun öncesinde işte kapınızın bacanızdaki işte çamaşırlarınız varsa alırsınız, pencerelerinizi iyice sıkıştırırsınız, içeri su girmemesi için tüm müdahaleleri gerçekleştirirsiniz. Aynı dolaylı olarak da bunu kripto para piyasasına entegre edersek Fed'in faiz kararını Bitcoin ya da kripto para piyasası aynı şekilde bertaraf edecek önlemleri alıyor. Şimdi bundan sonra ne olacak? Önemli kritik saatler, dakikalar geliyor. Detaylı olarak anlatacağım ama şunu anlatayım kısa olarak, ondan sonra videoma detaylı olarak devam edeceğim. Bazı kardeşlerim diyor ki niye kardeşim her videoda bunu anlatıyorsun? Arkadaşlar sizler bu kampanyadan faydalanmış olabilirsiniz. Beni ilk defa dinleyen kardeşlerim, onlar da faydalansın istiyorum. O yüzden anlayışla karşılamanızı istiyorum. Zaten kısa tutacağım. Sevgili dostlarım, Binance referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir alış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak.
Daha net anlatayım. Binance referansıma kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kripto ya da nakit yatırır. Gördüğünüz gibi bakın 10 dolar kripto ya da nakit yatırır. Sadece 10 dolar. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim. İhtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Dostlarım bu kampanyaya inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla kardeşim faydalandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor dostlarım. Eğer daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık alsat işlemimizde bu 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve bu 10 dolara 100 dolarlık 3000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Bu videoyu TikTok'ta da yayınlayacağım. TikTok'taki kardeşlerim için de şöyle söyleyeyim. Profilime girin. Referans linkimi oradan göreceksiniz. Eğer göremiyorsanız arkadaşlar hemen Instagram hesabıma girin. Bitcoin Dünyamız benim Instagram hesabım. Buradan referans linkim var. Yine 10 dolara bu 100 dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Ayrıca Twitter'dan sizler için 10 numara paylaşımlar yapıyorum. Son dakika paylaşımları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son dakika gelişmelerini de buradan görebilirsiniz. Sevgili dostlarım, dedim ya inanılmaz bir katılım sağlandı diye. Son 4 haftada tam 3000'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum arkadaşlar, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Faydalanmak isteyen, değerlendirmek isteyen kardeşlerim için anlattım. Anlatması benden, takdir sizden. Şimdi videomuza devam edelim. Kripto para piyasasında neler olabilir, neler olacak? Yine söylüyorum, 26 Temmuz'daki FED faiz kararı çok çok önemli. Arkadaşlar ben her zaman söylüyorum, beni sadece bir kripto kanalı olarak değil, finansal gelişmeleri, ekonomik gelişmeleri de kripto para piyasasına entegre ederek elimden geldiğince sizlere doğru bilgileri doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Şimdi bundan sonraki olacak senaryoları şöyle açıklayayım size. Piyasada arkadaşlar %50 faiz arttırımı, %50 faiz arttırmama beklentisi var. %50 %50 ama olay şu. Şimdi geçtiğimiz aylarda Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell şöyle bir açıklama yapmıştı. Dedi ki bizim daha en az 2023 yılında iki tane enflasyon artışına, yani faiz artışına ihtiyacımız var. Enflasyonla mücadele kapsamında. Bu ne demek? En az 2023 yılı bitmeden iki faiz artışı daha yapılacak. Muhtemeldir ki 0.25 baz puanlık bir artış gerçekleşecek. Zaten arkadaşlar tüm piyasa buna göre kendini fiyatladı. Burada tek bizim için sıkıntı şu. Faiz artışı geldikten sonra yarım saat sonra tutanaklar yayınlanıyor biliyorsunuz. Yani faiz artışı, örnek veriyorum, Jerome Powell diyor ki işte biz faiz arttırmıyoruz ama yarım saat sonra bir basın toplantısı yapıyor. Bu basın toplantısında bize aktaracağı olaylar çok önemli. Yani kalkar şöyle bir şey söylerse, derse ki İşte Amerika'da resesyon riski var, yani durgunluk riski var. Resesyon durgunluk demek bu arada, bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim. Amerika'da resesyon ihtimali var. İşte biz faiz arttırımlarını hiç çekinmeden çatır çatır yapacağız. Enflasyonla mücadele için bütün gerekli araçlarımızı ortaya süreceğiz. Ülkedeki enflasyonu durdurmak için sonuna kadar mücadele edeceğiz gibi sert, şahin açıklamalar yaparsa kripto para piyasası düşer arkadaşlar. Düşmeme imkanı yok. Ama şunu söylerse resesyon riski yok. Herhangi bir problem yok. Enflasyonla mücadele tamamen kontrolümüz altında. Herhangi bir problem yok. Biz burada 25 baz puanlık artış yapmış olsak bile ya da yapmamış olsak bile şu anda enflasyon kontrolümüz altında, herhangi bir problem yok. İleride daha güzel günler göreceğiz diye güvercin bu şekilde yumuşak açıklamalar yaparsa o zaman da kripto para piyasası ileriye yönlü harekette bulunur. Tabii ki videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ama sevgili dostlarım bakın şunu unutmayın. Küresel anlamda artık grafik analizleri hiçbir işe yaramıyor. Bu hem borsada hem kripto para piyasasında ya da farklı emtialarda hiçbir şekilde grafik analizleri hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ben buraya size 150 tane çizgi çeksem hiçbir yararı yok. Çıkıp bir devlet adamı sert şekilde bir açıklama yaptığında tüm piyasayı hem olumlu hem de olumsuz şekilde etkiliyor. O yüzden burada bizim için önemli olanlar veriler, veriler, veriler. Ben her zaman verilerle konuşmayı seven bir insanım ve veriler bizi son aylarda, hatta son yıllarda hiç yanıltmıyor arkadaşlar. Veriler neyse gerçekler bizi ona götürüyor. Bakın şimdi çok basit bir olaydan bahsetmek istiyorum size. Siz de bunu takip edin. Benim doğru söyleyip ya da yalan söyleyip ya da yanlış söyleyip söylemediğimi anlarsınız. Bakın kripto para piyasasının an itibariyle hacmi 22 milyar dolar. Kripto para piyasasından sadece 20 milyar dolar çıkmış vaziyette. Şimdi hafta sonu sakinliği var. Kripto para piyasasında olması gereken hacmin altındayız. Bu ne demek? Şimdi arkadaşlar eğer ki bu gece Bitcoin'de bir hareketlilik olmazsa, yani haftalık kapanışta 0.3 kapanışında bir hareket olmazsa muhtemelen pazartesi de bir küçük düşüş yaşayabiliriz. Yine söylüyorum bakın dikkat edin, kendinize yarın inceleyin. Doğru söyleyip söylemediğimi kendinize algılayabilirsiniz. Çünkü biz kripto para piyasasını ve Bitcoin'i anlık olarak sürekli takip ettiğimiz için az çok artık bazı şeyleri anlayabiliyoruz. Sizler de dediğim gibi beni check ederek yarın bunu kontrol ederek anlayabilirsiniz. Eğer bu gece 3 kapanışına yakın ya da 3 kapanışından biraz önce Bitcoin'de ya da altcoin'lerde hareket başlarsa pazartesi de hareketli bir gün başlayacaktır. 50 milyar dolar hacmin altında duran, yani şurasının 50 milyar doların hacminde olan bir kripto para piyasası her zaman düşmeye mahkumdur arkadaşlar. O yüzden elimden geldiğince sizlere doğru bilgileri doğru şekilde anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü kripto para piyasası çalkantılı bir piyasa. Biz bu piyasaya gönül vermiş insanlar olarak daha çok insan faydalansın, daha çok insan bilgilensin diye elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar benim alsat grubum var. Kimseye coin önermiyorum. Sadece aldım sattım coinleri sizlerle paylaşıyorum. Instagram'dan şuraya tıklarsanız zaten görebilirsiniz. Ben açık, şeffaf ve net bir insanım. Beni Takip etmeden de kendiniz işlemlerimi görebilirsiniz. Bunların hepsi size yararlı olacak işlemler. Yine söylüyorum, sonuçta para almıyorum. Sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen videoya bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Takipleri lütfen unutmayın. Bu ücretsiz desteklerinize ihtiyacım var. Şimdiden beğeni atıp takip eden, abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.